Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Viyana Kongresi'nden bahsedeceğiz. bin sekiz yüz on beş. Kimler katılmış bu kongreye? İngiltere, Rusya, Avusturya ve Prusya. Peki neden topladılar? Buradaki toplanma amacı ne? Fransa Kralı Napolyon Avrupa'ya saldırıyordu ve Avrupa'nın siyasi haritasını, düzenini, dengesini bozuluyordu. Bu düzeni tekrar sağlamak için dikkat ettiyseniz zaten Fransa bunu tekrar düzenlemek için bir araya geliyorlar. Burada özellikle Fransız ihtilalinin getirmiş olduğu bazı düşünceler var. Bu düşünceleri de bertaraf etmek için krallıklar bir araya gelip krallıklarını güçlü tutmak için toplanıyorlar. Yani mutlak krallıkları korumak için alınacak önlemleri belirlemek, bunu konuşmak için bir araya gelecekler. O nasıl bir sonuç ortaya çıkıyor ona bakalım. Avrupa'nın siyasi haritası ve güç dengesi yeniden düzenlenecek. Fransız ihtilali ve doğurduğu akımlar yok sayılacak. Yani eşitlikmiş, adaletmiş, hürriyetmiş, aynı zamanda özellikle milliyetçilik akımıymış. Bunun gibi kavramlar bertaraf edilecek. Çünkü herhangi bir krallıkta bir isyan çıkarsa bütün krallıklar birbirlerini destekleyecekler. Buna Meterniksistemi diyorlar. Ayrılıkçı isyanlara karşı gelmek için Meternik denilen bir sistem kurulacak. Tabii bunu Avrupa devletleri kendi çıkarlarına uygun olarak kullanacaklar. Osmanlı Devleti'nde ayrılıkçı isyanlar olduğunda bunu destekleyecekler. Zaten Avrupa devletleri bir araya geldiklerinde Şarkmeselesi diye bir tabir ortaya atıyorlar. Yani Doğu sorunu. Burada Doğu sorunu derken Osmanlı'yı hedef gösteriyorlar. Osmanlı'yı parçalama düşüncesi, Osmanlı'yı ne yapabiliriz, Osmanlı ile ilgili neler yapabiliriz düşüncesi var. Hedef belli. Osmanlı'yı önce Avrupa'dan atmak, sonra Balkanlardan, son olarak Anadolu'dan atıp Orta Asya'ya geri göndermek gibi bir düşünceleri var. Bunu gerçekleştirmek için de zaten bir takım savaşlara girişiyorlar biliyorsunuz. Özellikle Karlofça Antlaşması ile birlikte yavaş yavaş Avrupa'dan Osmanlı Devleti atılmaya başlanacak. Bir Dünya Savaşı ile Afrika'dan ve Orta Doğu'dan koparılıyor Osmanlı Devleti. Kurtuluş Savaşı ile birlikte de Anadolu'dan atılmak isteniyor ancak gerçekleştiremiyorlar. Şimdi bir soruyla pekiştirelim. bin sekiz yüz on beş Viyana Kongresi ile başlayıp bin sekiz yüz yirmi yedi Navarin olayına kadar Avrupa'da geçen döneme hangi isim verilmektedir? Reform, restorasyon, Rönesans, feodalite, krallık. Kavramlara baktığımızda reform dediğimiz dinle e, yenilik hareketleriydi. Martin Luther önderliğinde başlayan, Almanya'da başlayan bir olaydı. Rönesans on beş ve on altıncı yüzyılda bilim ve sanat alanında meydana gelen yenilikler. Feodalite Orta Çağ Avrupa'sında toprağa dayalı bir sistem. Krallığı zaten biliyoruz. Buradaki bahsettiği kavram restorasyon dönemi olacak. Cevabımız B seçeneği. Videomuz bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.